Ya buradayız. Ha. Tamam. Oldu mu? Bayramın mübarek olsun. Nasılsın, iyi misin? Hemşerim merhabalar, iyi bayramlar. Merhaba kardeşim, iyi bayramlar. Kardeşim nasılsın?
Geç sen geç.
Bana hastasın.
He, iyi.
Merhabalar. Nasılsın abi, iyi misin? İyi bayramlar.
Vallahi ne olsun, bilgindim işte.
Çok teşekkür ederim. İyi bayramlar. Nasılsın abi, iyi misin? İyi bayramlar. Çok sağ ol. Bayramımızı kutlamak için buradayım. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Merhabalar.
Aleyküm, hoş geldin vekilim.
Abicim nasılsın, iyi misin?
Sağ ol.
İyi bayramlar.
Hoş geldin.
İyi bayramlar. Hoş bulduk. İyi bayramlar. Nasılsın abi? İyi Allah'a şükür. Çok teşekkür ederim. Gayet iyi. Biz sizlerin bayramınızı kutlamaya geldim abi.
Hoş şey söyleyeyim vekilim.
Selamun aleyküm. Hemşirelerim merhabalar. İyi bayramlar. Merhabalar. Nasılsınız? Merhabalar, iyi bayramlar. Abi nasılsın? İyi bayramlar. Merhabalar. Merhabalar. Kolay gelsin, iyi bayramlar. Merhabalar, iyi bayramlar. Abicim merhaba sana da. İyi bayramlar. Hemşerim nasılsınız? Beni bilebildin mi sen? Bilemedin. Ben zaten bakışından bildim, onun için bir tanıtayım kendimi dedim. Özkan Yalım ben, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekiliyim. Adımı duydun değil mi?
Hayırlı olsun.
Sağ ol, adımı duydun değil mi? Hah, tamam. Tekrar hepinize iyi bayramlar diliyorum. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. İyi bayramlar abi.
Zamanınız varsa bir şey içebiliriz.
E arkadaşlar siz uydunuz oydan burada şey yaptılar, hemen bir orada bir oturun beş dakika. Tekrar iyi bayramlar. Arkadaşlar görmediklerim var sizden. İyi bayramlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
İbrahim, sandalye ver buraya.
Merhabalar. Yerin nasıl? Geçmiş olsun. Tamam. Merhabalar. Merhabalar, merhabalar abicim. Nasılsın? İyi bayramlar olsun.
Hoş geldin Özkan Bey.
Hoş bulduk. Hem, İyiyim hemşerim, sağ ol.
Nasılsın?
Sen nasılsın?
Bayram mübarek olsun.
Sağ ol, iyi bayramlar olsun. Gayet iyiyim. Sen de iyisin.
İyiyiz Allah'a şükür.
Selamun aleyküm. Merhabalar. Hemşerim, iyi bayramlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar. İyi bayramlar. Merhabalar, selamun aleyküm. İyi bayramlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi bayramlar. İyi bayramlar. Ne haber abi? Nasılsın? İyi bayramlar diliyorum. Sağ ol. Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Merhaba. Nasılsın, iyi misin? İyi bayramlar. İyi bayramlar abi. Merhaba. İyi bayramlar. Selamun aleyküm. Hemşerim iyi bayramlar. Nasılsın, iyi misin?
Bir sene eksiğiydi, tamam.
Ne haber, nasılsın?
İstedi ben
Kardeşim merhaba. İyi bayramlar. Teşekkür ederim abi. Aa, sizlere bir merhaba demeye geldim. İyi bayramlar demeye.
Biz de ütülüyoruz da.
Merhabalar. Üzülme sen de canım.
Bunlara geldik. İzzet abim size de iyi bayramlar.
Aynen.
İyi bayramlar müdür. Kardeşim sana da iyi bayramlar.
Nasılsınız, iyi misiniz? Çok sağ olun.
İyiyim vekilim. Çay söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şöyle bir dolaşıyorum, size bir merhaba diyeyim dedim. Bir bayramınızı kutlayayım dedim.
Kendinize iyi bakın vekilim.
Devam edin. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin. Bayramı kutluyorum. Tamam. Evet. Nasılsınız, iyi misiniz? Özkan Yalım ben, bildin herhalde. Hayırlı işler demeye geldim. Merhaba.
Nasılsınız?
Vallahi bir bay- bayramınızı kutlamaya geldik.
Sağ olun. Sizin de ilginiz müsait değil.
Sağ olun. Ne demek? Ablacığım senin de bayramını kutluyorum.
Merhaba.
Çok teşekkür ederim.
Merhaba. Sağ olasın. İyiyim.
Hayırlı işler olsun.
Sağ olun.
Selam söyleyin.
Size de iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Çok iyi bayramlar olsun. Nasılsın? İdare ediyoruz. Allah kolaylık versin. Sana da kolaylık versin.
Gülen üstü, gülen üstü sen de
Ee, bir daha söyle.
Gülen üstü güzel bir tesisler var.
Ta, e, nerenin?
Gülen çamur çıkıyor ya Gülen.
Merhabalar. İyi bayramlar kardeşim. Kardeşim nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkür ederim.
Bayramını kutlarım.
Sizin de bayramınız mübarek olsun.
İnşallah bir dahaki bayrama sağlıklı bir şekilde ulaşırız diyor.
İnşallah, inşallah.
Biraz da ekonomide daha iyi olursa daha iyi olacak.
İnşallah. Tek tek
Yalnız kötü bir haberim var. Yine zam getiriyormuş tekele, alkole.
Öyleymiş, az önce gördüm alkole zam.
Vay milletin haline. Görüşürüz. Hayırlı işler.
Görüşürüz, hayırlı.
Sayın Vekilim, bayramın üçüncü günü bugün Dikilitaş Mahallesi'nde kahve ziyareti ve esnaf ziyaretinde bulunduk. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Evet, bugün bayramımızın üçüncü günü. İlk önce tüm vatandaşlarımızın kesmiş olduğu, kesebilenlerin tabii ki kesmiş olduğu kurbanların kabulü dileğiyle e, ilk önce onlara e, teşekkür ediyoruz. Allah katında e, kestikleri kurbanların e, kabul olmasını diliyoruz. Kesemeyenlerin de aynı şekilde tabii ki onlar da kesmek isterler ama maalesef onların kendi şahsi durumları ve de ülkenin e, ekonomisi sebebiyle vatandaşlarımız da bazıları kesemedi. Onların da en kısa zamanda durumlarının iyi olup inşallah e, gerekli e, görevlerini getirmek için e, ekonomik durumda bir an önce iyi olur diyorum. Bununla ilgili de çalışmalarımız inşallah iktidar olduktan sonra da hızla devam edecek ve de tüm vatandaşlarımızı Allah'ın izniyle kurban kesecek seviyeye getireceğiz. Ben tekrar e, bugün bayramın üçüncü günü olması sebebiyle tüm vatandaşlarımızın bayramını kutluyorum. Bugün Dikilitaş bölgesindeyiz. Dikilitaş'taki tüm kahvelerimizi, açık olan tüm esnafımızı, tüm e, esnaflarımızı ziyaret ettik. Sokaktaki vatandaşlarımızın bayramlarını kutladık. Hallerini, hatırlarını sorduk ve de vatandaşlarımızla bir araya geldik. Buradan tekrar hem Uşak'taki hem tüm seksen bir ildeki, Avrupa'daki ve dünyadaki tüm Uşaklı vatandaşlarımızın bayramlarını kutluyorum. Tüm hemşerilerime saygı ve selamlarımı sunuyorum. Bugün gezimize de benimle birlikte eşlik eden İl Genel Meclisi Grup Başkanımız Engin Özcan ve Sivaslı İl Genel Meclisi üyesi, onunla birlikte ve de değerli yönetici arkadaşlarımızla birlikte Vatandaşlarımızı ziyaret ettik. Hep birlikte onların bayramını kutladık. Tekrar tüm vatandaşlarımıza sevgi ve saygılarımı sunuyorum.